Selamlar değerli dostlar. Kariyer.net hesabınızın şifresini nasıl değiştirebilirsiniz? Parolanızı nasıl güncelleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamada sağ altta hesabım kısmındayken sağ üstteki ayarlar simgesine tıklayacağız. Burada şu anda ayarlardayken de gördüğünüz gibi iletişim bilgilerinin altında şifreyi değiştir kısmı yer alıyor. Şifreyi değiştir kısmına tıkladığımda da burada ilk olarak eski şifre, yani hesabımıza giriş yaptığımız mevcut şifreyi bu aşamada yazıyoruz. Daha sonra aşağıda yeni şifre ve tekrar onun altında da yeni şifre kısmı yer alıyor. Yani yeni oluşturmak istediğimiz, güncellemek istediğimiz şifreyi bir kere daha yazıyoruz. İki kere yazıyoruz. Daha sonra onu da yazdıktan sonra sağ üstte kaydet kısmı yer alıyor. Kaydet kısmıyla da beraber mevcut şifremizi artık bu şekilde güncellemiş, değiştirmiş oluyoruz. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde hesabımızın şifresini güncellemiş, değiştirmiş oluyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.